Merhaba arkadaşlar, umarım çok iyisinizdir. Hepinize on numara çok güzel bereketli, Allah elimde burada kalmış, çok güzel bereketli yıllar diliyorum sevgili dostlar. Umarım yeni yılınız bereketli, böyle içten sıcak, çok pozitif geçer. Herkese sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum ve hepinize sevgilerimi yolluyorum arkadaşlar. <laughs> Hepinize bereketli, <laughs> hepinize huzurlu, mutlu, sağlıklı, enerjik, pozitif, çok güzel yıllar diliyorum kardeşim benim. Bak yüzüme böyle böyle vuruyorum, böyle vur, böyle vuruyorum. Yeni yılınızı <coughs> boğuluyorum burada. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum sevgili kardeşim. Yüzümdeki kırmızı gibi, yüzümdeki beyaz gibi, berrak, kırmızı, berrak ve kırmızı gibi ana renklerle oluşan saf ve enerjik geçsin yeni yılınız. Pat vuruyorum bir tane daha. <laughs> Evet. Kendinize çok iyi bakın. İyi yıllar kardeşim. Hadi bakalım. <laughs>